Arkadaşlar, sizinle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Ben geçen seferki videodaki YouTuber Games'in kardeşi Ali. Şimdi bugün size Hay Day'ı tanıtacağım. Bilme, bilmiyorum, belki bu oyundan size fazla video gelebilir. Çünkü pek bu oyunu silmek niyetinde değilim. Kardeşim birden fazla oyun tanıtacak. Bense ara, yeni oyunları arada size tanıtacağım. Yani kardeşim gibi hep bir oyun değişmeyeceğim. Şimdi bu, burada bir şeyler yetiştirip hasat edebiliyorsunuz ve onların sayesinde, hasat ettiklerinizin sayesinde ekmek, şeker ve yemler yapabiliyorsunuz. Şekerleri yapmak için şeker kamışı gerekiyor. Bu kaymakları kremayı falan yapmak içinse süt gerekiyor. Süt içinse hepinizin iyi bildiği gibi yem gerekiyor. Bu ne? Hayır, ben de kutu gördüm sanmıştım. Düt düt. yirmi kamyon teslimatını tamamla arkadaşlar. Bakalım kamyon teslimat tamamlayabileceğiz mi? Oo, çok iyi. on dokuz dakika sonra tamamlayabilirim. Arkadaşlar şimdilik tanıtım videosu olduğu için pek uzatmak istemiyorum. Bu oyunda seviye atladıkça yeni bir şey açılabiliyor. Yeni yeni şeyler açılabiliyor. Mesela at yarışları, kom mahalle ve mahalleler ve sohbet gibi bir sürü yenilik açılabiliyor. Mesela ben şimdi onuncu seviyede mahalle ve sohbeti açacağım. Şimdilik havuç toplayalım biraz. Arkadaşlar ben bunları nasıl satacağımı bilmiyorum. Ahırımı büyüttüm ama am ambarımı hala büyütemedim. Patlamış mısır kabı isimli bir inşaat yapıyorum. Burada inşaat üstünde çalışan bir kadın da vardı. Bakalım kaç seviyede açılıyormuş bu. İnşaatçı otuz bir seviyede açılır. Ha. Arkadaşlar bunun sayesinde bu kamyonların rengini falan hepsini değişebiliyorsunuz.
Bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Ama sıktığı anlar da oluyor. O anlar da ahır ve deponun ahır ve deponun dolma anları. O zaman insan ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Her neyse, hepinize tavsiye ederim. Supercell oyunlarını çok iyi biliyorsanız bu oyunu da çok seveceksiniz demektir. Supercell oyunlarından hiçbiri beni bugüne kadar yanıltmamıştır. Hepsi birbirinden güzel. Bunu da seveceğinizden eminim arkadaşlar. Her neyse, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Adı üstünde tanıtım videosu bu. Her neyse. Hoşça kalın, bay bay.